kırk sekiz yıl bu işi severek yapıyorum. Daha da yapacağım. Tabii talep gösteriyor. Bizim işimiz e, havalandırma olduğu için, e, davlumbaz olduğu için e, mecburen e, herkese lazım. Vatandaşlar e, sobaya, boruya olduğu gibi yani daha havalandırma sisteminde talep gösteriyorlar. Her sabah yedide geliyoruz, akşam yedi, yedi buçuk, sekiz gidiyoruz. E, memnun işimizi, severek yapıyoruz. Yoğunluk e, kış mevsiminde yüzde elli yoğunluk. Pandemi başladığından beri e, maliyetler yüzde dört yüz, yüzde beş yüz arttı. Artık e, öyle, onun bir sıkıntımız var. Şimdi ev, evden fazla iş, işleri mecbur. Yani işlerinde havalandırma olması gerekiyor. İş yerinde havalandırma olmazsa olmazsa olmazlar. Vatandaşların iş yerinde havalandırma sistemi takması gerekir. Lazım. Tabii içerisi havasız kalır. Mesela bir bodrum kat olduğunu düşün. Hiç e, yani havası duramazsın. Ha, mecburen yaptırıyorlar. Vatandaşlar ellerine havalandırma bakım sistemlerini yapsınlar. Ama altı ayda bir, bir yılda bir olması gereken bakımları yapılması lazım. İş yerlerinde lokanta, kafe, restoran, kahve gibi olan yerlerde muhakkak ve muhakkak davlumbaz boru sistemi olması gerekir. Tamam mı? Olmazsa olmazsa, e, çünkü olmazsa ruhsat bile vermezler. Temiz hava alıyorsun devamlı. Yani kirli hava karışmıyor. Devamlı çekiyor. Aspiratör oluyor, fan oluyor. Yerin büyüklüğüne göre fan, aspiratör e, kullanıyor, onları kullanıyoruz. E, çok rahat oluyor ondan sonra. Bu ürünlerin hepsi, hepsi el işçiliğidir. E, el işinin kendine göre bir zorluğu var. Biz de ona katlanıyoruz. Şu an iş yoğunluğundan memnunuz. Vatandaşlar hava soğumadan daha çok gelmeye başladı. Havalandırma ve baca sistemleri çok önemli olan bir sistemdir. Maliyetimiz pandemiden sonra yüzde beş artmış durumda.